Kuş gözlem yeri burası. Şimdi buradan şöyle yol kapanmadıysa ben bu makineyle birazcık sınırları zorlayıp devam etmeyi düşünüyorum. Şimdi burası kuş gözlem yeri. Bunun devamı ya kopmuş rüzgardan ya da burayı kırmışlar, bilmiyorum da. Bakın burada kuş türlerinin hikayeleri ve hangi kuşların bu kuş gözlem yerinde barındığını daha önce yazıyordu. O nedenle muhtemelen rüzgardan burası kırılmıştır arkadaşlar. Şimdi devam edeceğiz. Nereden geçeceğiz buraya? Orası oradan geçiyorsa burası buradandı galiba. Şurası mıydı orası bilmiyorum ama buraya şey açmışlar. Yer açmışlar. Daha önce burası yoktu. Buradan saplanır mı diye düşünüyorum. Arkadaşlar şimdilik saplanmadık. Ama şimdi buralar sıkıntı olacak biliyorum. Bakın bir Honda CBF 150 ile neler yapılabilir? Sizlere aslında bunları da gösteriyorum bu motovloglarda. Bakın buraya hep crosslar gelmiş. Hep izleri var motosikletlerin. Ama bu motorla çok zor. Burada bir sertleşmiş burası. Yol yapmışlar ki ben şuralara kadar çok rahat geldim. Aynen bu sefer yol yapmışlar burada arkadaşlar. Hoppala. Şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. En ufak bir sendelemekle düşebilirsiniz derken ve de durmamanız gerekiyor. Şimdi bir de geçen de şunu fark etmiştim. Deniz kenarına yakın bölgeden gittiğimde burada kum daha sert. O yüzden burada daha rahat gidebiliyorum. Ama arka tekerleğim felaket kayıyor.
Arka tekerleğim çok kötü kayıyor arkadaşlar. Şunu ikiye alalım. Şaka maka geldik. Yani bir skutercunun gelemediği yerlere touringle gelebildik. Sıkıntı. Motor oturdu. Offroad yapıyoruz. Arkadaş motor saplandı buraya. Sıkıntı değil. Kurtarırım ben onu. Şimdi bu motosikletle ben 2017 yılından beri çok efsane yerlere gittim. Ama yaklaşık olarak bir yıldır gerçekten bir Enduro'nun veya bir Cross'un gidebileceği rotalara gitmek için böyle biraz zorlamaya başladım. Motosiklet basık durmaya başladı. Yani süspansiyonları falan patlayabilir. Çünkü son günlerde gerçekten biraz zorladım makineyi. Şimdi nefes nefese kaldım. Şurada ileride de birkaç tane şey var. Antik böyle yapı gibi bir şey var. Sizi oraya götüreceğim. Ondan sonra geri döneceğiz. Çünkü buraya bizden başka pek birileri gelemez. Yani burada mahsur kalmak istemem arkadaşlar. O nedenle burada bir dönelim. Aa, hadi demir atım. Başarabilirsin dostum. Ah. O bir savaşçı. Suyun olduğu yerler. Aslında buraları kimse kullanmamış ama adamlar yani ya macerasına orada takılmış. Bu suyun olduğu yerler daha sert oluyor. Rota olarak daha rahat gidiliyor. Şimdi şurada bir yol var. Nispeten ezilmiş buraları. Oraya değil de şuradan gideceğiz.
Buralara hep kum arkadaşlar ve şu bataklıklar tuz. Burada birisi köpek besliyor arkadaşlar. Bu botmuş, patlamış. Bunlar muhtemelen şeydir arkadaşlar. Bakın bunlar mülteci botları. Burada bot parçaları var. Şurada da bir patlak bot vardı. Burada da sarımsak kayalarından yapılmış böyle bir yapı var. Bunun da eski olduğunu varsayaraktan sizlere gösteriyorum. Çünkü günümüzde yapılmış bir yapıya benzemiyor. Çok nefes nefese kaldım. Bakın arkadaşlar, bugün de Badavut güzergahında efsane bir rotaya getirdim sizi. Burayı da eminim birçoğunuz bilmiyorsunuzdur. Bakın şurada böyle bir yapılar var. Yapıların devamı böyle. Ve buradaki kayalar böyle siyah. Çünkü çok ücra bir köşe. Yıkıntının içinde köpekler var. Orayı birisi sahiplenmiş. Arkadaşlar burası böyle. Şurada da bir yapının devamı var. Hadi geri dönüşe gidelim. Şimdi üzerimde motosiklet montu, kask ve sırt çantası olduğu için ve kumsalda olduğumuz için gelirken de zorlandığım için nefes nefese kaldım. O yüzden anlatırken biraz nefes nefese kalıyorum. Şimdi şuradaki patikayı geçip dönüş yoluna devam etmemiz gerekiyor. İnşallah görüntü açım kaymamıştır. Sizlere güzel görüntüler yakalamışımdır diye düşünüyorum. Dediğim gibi muhtemelen mülteci botu ki bunu bilinçli olarak kesmişler. Yani batırmışlar. Burada da bir ayakkabı var. Ayakkabının sahibini de muhtemelen yok etmişler. Ne bileyim, garip garip senaryolar kurmadan buradan bence gitmeliyiz. Şuraya takılı kalmamak için geriden aldım. Haydi bakalım. Saplanmadan gidebileceğiz mi? Şuraya kenara çıkayım. Aynen. Çoğu kişi bunu bilmez arkadaşlar. Eğer şimdi anlatırken düşüyormuşum, komik oluyor. Eğer büyük dişli motosikletiniz yoksa veya böyle ay su sıçrattı. Büyük dişli motosikletiniz yoksa böyle şehir motosikleti gibi işte YVR tarzında, touring tarzında bir motosikletle böyle bir yere gelirseniz su yüzeyine yakın noktadan motosikleti sürün. Çünkü orası su emdiği için sert oluyor ve batmadan nispeten kontrollü bir şekilde gidebiliyorsunuz. Ama şu diğer crossların veya araçların geçtiği yerden gitmeyi tercih ederseniz oralar biraz daha yumuşak oluyor.
Bakın. Buraya kadar rahat geldik. Neden? Çünkü nispeten buraları sert. Ama böyle bir şey var. Şimdi burada da bir sendelediğinizde, bir düştüğünüzde toparlamanız çok güç. Suya gidebilirsiniz. O yüzden çok hassas gitmeniz lazım. Şimdi benim motosiklet buraya uyumlu değil ama ben kesik kesik gaz vererekten ve birinci viteste buralardan gidebiliyorum. Hatta dönüş yolumuz daha kısa sürdü. Buralarda panik yapmamanız gerekiyor arkadaşlar. Yani skuter da geçer buradan. Ama panik yapmadan tekniğini bilmeniz lazım. Bakın CBF normal üzerinde şehir lastiği var. Pro lastikler var. Ve böyle bir yol için pek uygun değil aslında. Ama biz o yoldan çıkmayı başardık.